John Nash ismini nereden hatırlıyorsunuz? 8 dalda Oscar adaylığı olan Akıl Oyunları isimli filmden olabilir mi? Peki hayatı bu başarılı filme konu olan Nobel ödüllü John Forbes Nash Jr. kimdir? Detaylarıyla öğrenmek ister misiniz? İşte matematik dehası hakkında merak edilenler. Pek çok kişi matematik dehasının ismini tüm dünyada ses getiren Akıl Oyunları filminden biliyordur. Ancak filmin ünlü isim hayatını tas tamam yansıttığını söylemek doğru olmaz. Ancak birazdan duyacaklarınızla çok daha fazlasını öğreneceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. Hayali arkadaşlarla konuşmalar, başka gezegenlerden gelen gizli mesajları çözmeye çalışmalar ve benzeri davranışlarıyla rahatsızlığını belli etmiş, yıllarca psikiyatri koğuşlarında kalmıştır. Ağır ilaç ve şok tedavileri gören John Nash, zaman zaman iyileşme belirtileri gösterse de hiçbir zaman şizofreniden tamamen kurtulamamıştır. Ancak dehası burada da işe yaramış. Bir süre sonra ilaç kullanmayı bırakarak hastalığıyla kendi başına mücadele etmeyi öğrenmiştir. Sonuçta onun gibi bazı eksiklikleri olan daha pek çok ünlü dahi var, değil mi? Mesela değeri yüzyıllar sonra anlaşılan önemli eserlerini verdikten sonra zihinsel çöküş yaşayan Friedrich Nietzsche, disleksi olan Albert Einstein, sağır olduktan sonra ağır depresyon geçiren Beethoven, hayatının son dönemlerinde paranoya yapıp sonunda intihar eden Ernest Hemingway ve daha pek çok ünlü kişilik dehalarına rağmen böyle hastalıklarla yaşamışlardır. İşte şizofreni olan John Nash de diğer pek çok dahi gibi bir ömür rahatsızlığıyla uğraşmıştır. Konu hakkındaki bu kısa bilgilendirmeden sonra oyun teorisi üzerindeki çalışmaları ile hafızalara kazınan John Nash'in hayat hikayesini incelemeye artık başlayabiliriz. John Forbes Nash Jr. 13 Haziran 1928, 23 Mayıs 2015. Oyun kuramında ve diferansiyel geometri alanında köklü değişiklikler yapmış, aynı zamanda kısmi diferansiyel denklem üzerinde çalışmış Amerikalı bir matematikçidir. 1959'da Nash ruhsal bozukluk belirtilerini açıkça göstermeye başladı ve birkaç yılını paranoid şizofreni teşhisiyle akıl hastanelerinde geçirdi. 1970'ten sonra durumu yavaş da olsa daha iyiye gitmeye başladı ve 1980'lerin ortasında akademik kariyerine geri dönme imkanını buldu.
Şizofreni ile mücadelesi ve toparlanıp akademik hayatına geri dönüşü Sylvia Nasar tarafından yazılan Akıl Oyunları isimli biyografik romanın yanı sıra Nash'i Russell Crowe'un canlandırdığı aynı isimli filme de konu olmuştur. 23 Mayıs 2015'te Nash ve eşi Alicia Nash taksiyle yolculuk ederken bir paralı otoyolda meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybetti. Lisans ve yüksek lisans eğitimini Carnegie Teknoloji Enstitüsü'nde, günümüzde Carnegie Mellon University'de ders çalışmadan dereceyle tamamladıktan sonra doktora yapmak için Princeton Üniversitesi'ne gitti. 21 yaşında hazırladığı doktora tezi Oyun Teorisi ona uzun yıllar sonra 1994'te Nobel Ekonomi Ödülünü kazandırdı. Genç deha John von Neumann'ın icadı olan oyun teorisindeki sorunları çözüp kullanılır hale getirdi. 30 yaşına kadar parlak fikirleri ve göze çarpan kişiliği sayesinde hızla yükselip matematik camiasının önde gelen isimlerinden biri oldu. MIT'de profesörlük yapmaya başladığında karısı Alicia Lard ile tanıştı. Lard o zamanlar daha bir fizik öğrencisiydi. Nash'in şizofreni sorunları başlamadan kısa süre önce çiftin bir oğlu oldu. John Nash aynı zamanda Soğuk Savaş döneminde ordu adına şifre çözücü olarak çalışmıştır. Hastalığının ilk belirtileri 1958 yılında görülmeye başladı. Bir oda arkadaşı olmamasına rağmen bir oda arkadaşından bahsedip etrafındakileri korkutmuş ve oda arkadaşıyla yaptığı hayali sohbetler onun şizofren olduğunu ortaya çıkarmıştır. Daha sonra bu hastalığı kendi zekasını kullanarak yenmiştir. Massachusetts Institute of Technology'de El Salvadorlu bir fizik öğrencisi olan Alicia Lopez Harrison Lard'la tanıştı. İkili Şubat 1957'de evlendi. 1959 yılında eşi Nash'i şizofreni tedavisi için akıl hastanesine yatırdı. Bu olaydan hemen sonra oğulları John Charles Martin dünyaya geldi. Ancak bir yıl kadar ismi konulmadı çünkü Alicia eşinin de bu konuda bir fikir vermesini istemişti. John Martin de babası gibi bir matematikçi oldu ve sonraları ona da şizofreni teşhisi kondu. Nash, Eleanor Steier'den 19 Haziran 1953 doğumlu bir çocuğa daha sahipti. Ancak ne annesiyle ne de çocuğuyla yakın ilgisi oldu. Alicia Lopez, John Nash çifti 1963'te boşandı ve 1970'te tekrar bir araya geldi. Bu tarihten itibaren darılıp barışan çift, kendileri hakkında aynı çatı altındaki iki yabancı benzetmesini yapmıştı. Nash 1994'te Nobel ödülünü kazandıktan sonra aralarını düzelttiler ve 1 Haziran 2001'de tekrar evlendiler. Nash 1945 ve 1996 yılları arasında 23 bilimsel çalışma yayınladı. Ayrıca Essays on Game Theory 1996 ve The Essential John Nash isimli kitapları yazdı. Aynı zamanda Hex, So Long Sucker adlı iki popüler oyunun yaratıcıları arasında. Şu anda Princeton'da matematik üzerine çalışmalar yapmakta. John Nash'in ABD'nin New Jersey eyaletinde bulunduğu taksinin yaptığı bir kaza sonucu yaşamını yitirdiği belirtildi. Kazada matematikçinin yanında bulunan eşi de yaşamını yitirmişti. Evet, kısaca ve az çok detaylarıyla John Nash'in biyografisini ele aldık. Ölümünden doğum ve yaşadığı süreçlere kadar. Zaten Akıl Oyunları filmini izleyen kişiler elbette ki az çok biyografisi hakkında da bilgi sahibidir. Tabi bu biraz filmde çeşitli yönleriyle abartılar da var ama haliyle genel itibariyle biyografisini de yansıtıyor. Güzel bir filmdir. Şu ana kadar izlemediyseniz eğer tavsiye ederim. Ben ilk çıktığı senelerde izlemiştim diye hatırlıyorum. Sonra televizyonlarda yayınlanmaya başladığında birkaç kez daha izlemiştim. Russell Crowe'un güzel bir oyunculuk yaptığı filmlerinden birisidir. Tavsiye ederim. John Nash ismine gelince matematikçi olması ve çeşitli katkılarından dolayı bir dergide How It Works'tü. Zaten kaynaklar arasına da yazdım. Biyografisini okumuştum film üstüne. Akabinde böyle bir araştırma yaparak da kısa bir biyografisini sizlerle de paylaşmak istedim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.